Merhabalar arkadaşlar, ben ekonomist ve gazeteci Erkan Öz. Hiçbir yerde bulamayacağınız haber ve yorumlarla bir kez daha karşınızdayım. Arkadaşlar, 2023'ün ilk videosunda da sizler için bomba gibi bir araştırma dosyası hazırladım. Bu videoda konumuz Merkez Bankası batıyor. Şimdi diyeceksiniz ki hangi Merkez Bankası, yoksa Türkiye Merkez Bankası mı? Sizler için bir iyi bir de kötü haberim var. Önce iyi haberi söyleyeyim. İyi haber, ben de araştırırken fark ettim. Türkiye Merkez Bankası çoktan batmış. Diyeceksiniz ki ya bunun neresi iyi haber? Bu iyi haberse kötü haber ne? Türkiye arkadaşlar, benim kanalımda biliyorsunuz son yasadan sonra çok fazla Türkiye'den bahsetmemeye çalışıyorum. Zaten Türkiye aslına bakarsanız dünya ekonomisi içinde küçük bir yer tuttuğu için hakikaten bizim araştırdığımız konularda o kadar önemli de değil. Türkiye Merkez Bankası'nın batmış olması da şu anda bizim için önemli olan haber değil. Asıl önemli olan kötü haber, dünya ekonomisinde çok daha büyük etkiye sahip olan merkez bankalarının ve en başta da Amerikan Merkez Bankası'nın batıyor oluşu. Nasıl? Böyle bir şey mümkün mü? Nasıl batar? Yani Amerikan Merkez Bankası ya da diğerleri nasıl batabilirler? Hemen anlatayım. Şimdi arkadaşlar bu para basma operasyonu. Ne oluyor? Bankalardaki bono ve bazı kağıtları, başka kağıtlar da olabilir bunlar. İşte ev kredilerine dayalı borçlanma senetleri veya hatta bazı merkez bankaları gidip borsalardan doğrudan hisse senedi satın alıyorlar. Bunları satın almak için Merkez Bankası kendisi yoktan, hiçbir şeye dayanmadan sınırsız bir şekilde para üretir. Amerikan Merkez Bankası olduğunda söz konusu bu dolardır. Ürettiği dolarları bu şekilde kağıt olarak değil ama dijital olarak bankaya gönderir. Bunları alır, bono ve hisse senetlerini kendi bilançosuna koyar varlık olarak, karşılığında ürettiği parayı da bankalara gönderir. Böylece bankanın bilançosunda bono ve hisse senetleri azalırken yerine doğrudan nakit girmiş olur. Şu anda ise merkez bankaları başta Amerika olmak üzere bunun tam tersini yapıyorlar. Yani QT, Quantitative Tightening, niceliksel genişleme QE, niceliksel daraltma QT. Yani ellerindeki bono ya da hisse senetlerinin, özellikle de bonolar var. Bunların vadesi dolarsa, mesela bir yıllık bir bono satın almış, yerine de para vermiş. Bono demek borç senedi demek. Zaten bir yıllık bononun vadesi dolduğunda, diyelim ki bu 1 milyon dolarlık bir bonoysa, 1 milyon dolarlık satın alma yaptıysa devlet bunun sahibi, zamanı gelince bu 1 milyon doları piyasadan toplayacak, vergi vesaire olaraktan Merkez Bankası'na gönderecek. Merkez Bankası'nın yoktan para var etme yetkisi olduğu gibi kendisine gönderilen bu dijital dolarları da tamamen yok etme yetkisi de var. Burada tamamen yok ediyor. İşte buna da parasal daraltma QT deniliyor. Yalnız bu QT'nin bir yöntemi daha var. Vadesi gelen bonoları yenilemeyip onların ödemelerini almak ve bunları yok etmek en çok kullanılan yöntem. Bir diğer yöntem de satın aldığı bu bonoları satmak. Yani nasıl bankalardan satın almıştı, geriye onlara satmak. Böylece bankadan yine para alacak, aldığı parayı içeride yok edecek ve bankaya bonoyu satmış olacak. Şu anda görüyorsunuz, Federal Reserve sattığı için bonoları ya da yenilemediği için bilançosu daralıyor sene başından beri. Sene başında Nisan ayından beri. Şöyle bir sıkıntı var. Amerika faizleri arttırdığı için faizler arttıkça bu bonoların değeri düşer. Çünkü mesela bu bono ilk satın aldığında Amerikan Merkez Bankası üzerinde %1 faiz varsa, şu anda çıkan bonoların üzerinde %4 faiz varsa, bu bononun kendi nominal değeri 100 dolarsa, daha sonra çıkmış olan bonoların daha fazla faizi olduğu için onlar daha çok talep görür ve bu eski bononun %1 faizli olanın değeri mesela 99'a düşer, 95'e düşer vesaire vesaire. Zaten böyle olduğu için tüm dünyadaki bonoların değerleri düştü ki bono piyasası 119 trilyon dolarlık bir piyasa. Bunun 46 trilyon doları Amerika'da, geri kalanı bütün dünyada. Bonoların değeri düşünce biliyorsunuz İngiltere'deki emeklilik fonları en çok bonoları tutan en sağlam kurumlar batma noktasına geldi. Şimdi Amerika'da bonoları sattığı için eskiden ortalama 1,5-2 milyar dolar her sene, her ay, her hafta kar ederdi ve bu karları da hazineye gönderirdi. Ama şimdi bu bonolar zarar etmeye başladığı için ve Amerika'nın bilançosunda da şu anda 8,5 trilyon dolarlık bono olduğu için bu çok büyük bir rakam. Yani Türkiye ekonomisinin 10 katı veya daha fazlası diyebiliriz. Bunlardan zarar ettiği için hop ne olmuş bakın, eksi 18 milyar dolar olmuş hazineye göndermesi gereken para. Yani hazineye kar gönderemiyor, aksine zarar etmiş. Peki bu zararlar için Fed'in ne kadar sermayesi var? Yani Amerikan Merkez Bankası'nın. Çünkü zarar ediyorsanız bu sermayenizi eritecektir. Eğer sermayenizin tamamı erirse de teknik olarak iflas durumuna geçersiniz. Baktığımız zaman Fed bilançosuna arkadaşlar toplam sermaye 41,79 milyar dolar. Yani 18 zarar ediyorsa her hafta birkaç hafta sonra bu sermaye tamamen eriyecek ve Fed teknik olarak iflas edecek demektir. Zarar sadece QT yapmaktan, yani zararına bono satıyor olmaktan kaynaklanmıyor. Bir büyük zarar kalemi de şu: bankalara gönderilen paralar fazla piyasada dolaşıp fazla enflasyon oluşturmasın diye Fed bu bankalara yine parayı kendisine yatırmaları için faiz ödüyor. Şu anda 3,12 trilyon dolar Fed'de Amerikan bankaları para tutuyorlar ve bu faiz de sürekli artış gösterdi. Bakın eskiden sıfıra yakındı.
Şu anda enflasyon nedeniyle 4.4 oldu. Bunu hesapladığımız zaman 3.12 trilyon dolara Fed önümüzdeki sene %4.4 faiz öderse, ki hala faiz arttırabileceği düşünülüyor. Yani faizler şu seviyede kalsa bile Fed'in seneye bu bankalara faiz olarak 137 milyar dolar daha ödemesi gerekiyor. Yani ne oldu? Bizim sermaye uçtu gitti. 18 milyar dolar zaten buradan açık var. Sene boyunca da QT devam edecek. Kim bilir burada ne kadar açık olacak? 50 milyar dolar mı? 100 milyar dolar mı? Sadece faizden 137 milyar dolar da buradan geldi. Ne oldu? Sermaye falan kalmadı. Fed teknik olarak birkaç hafta sonra veya <laughs> birkaç ay sonra tıpkı Türkiye Merkez Bankası gibi iflas edecek. Peki bunu nasıl saklıyorlar ya da bunun nasıl bilançoda gösteriyorlar? Çok güzel bir numara bulmuşlar. Deferred asset. Bu ne demek? Yani diyor ki biz zarar edersek deferred asset diye bir şey çıkarırız. Yani bir çeşit borç senedi. Bunu bilançomuza koyarız bu zarara karşı. Bu da nedir? Gelecekteki karlarımıza binaen bir borç senedi. Böylece zarar etmiyor gibi bilançomuzu denkleştiririz. Bakın bu da gözüküyor şu anda eksi 18 milyar dolar olarak. Bunu biraz büyütürsek bilançoda, biraz sizin için ayrıntılara girdim. Bakın ne diyor? 8 numara. Ararsak bilanço içinde 8 numaralı notta ne diyor? Federal Reserve karlarını, kalan karlarını, yani hissedarlara falan dağıtıldıktan sonra, masraflar çıkıldıktan sonra kalan karını hazineye gönderir. Negatif değerler de deferred asset olarak pozisyonlandırılır. Şimdi iş Fed'le bitmiyor. Asıl daha kötü durumda olan merkez bankaları var. Fed zaten birkaç hafta, birkaç ay sonra teknik olarak iflas durumuna girecek. Merkez bankalarının bastıkları paranın bir yıllık üretimlerine oranı. Şu kırmızı Fed %35'ler civarında. Bu kadar para basmasına rağmen, yani 2008'e kadar 200 yıllık tarihinde Fed 1 trilyon dolar basıyor. 2008'deki büyük çöküşten sonra bugüne kadar 14 yıl içinde bunun 8-8,5 katını daha basıyor ama buna rağmen ürettiği para bir yıllık kendi üretiminin %35'i civarında. Avrupa'da bu oran %65-70 civarında. Şu korkunç durumda olan ise Japonya. Geçtiğimiz bölümlerde bahsettik. %130. Bununla aynı durumda olan dünyanın en sağlam ekonomilerinden yine biri olarak gözüken, aslında çok büyük bir yanılsama, İsviçre. O da %130 durumunda. Ve bu iki merkez bankasının bu kadar çok para basmış olmaları onları çok daha çabuk, yani Fed'den daha kötü bir durumun içine sürüklüyor batma konusunda. Ne diyor Bloomberg haberinde, ki bu haber Haziran ayında yapılmış. Eğer diyor faizler artarsa %1 faiz artması durumunda Japonya Merkez Bankası 200 milyar dolar zararla karşılaşır diyor.
Peki biz birkaç bölüm önce neleri anlattık size? Kanalı sürekli takip edenler biliyor. Japonya Merkez Bankası mecburen 10 yıllık faizlerin 0,25 artmasına izin vermek zorunda kaldı. Ve şu anda birçok analist bunu yapmaya devam etmek zorunda kalacağını düşünüyor. Japonya Merkez Bankası faizleri bırakmak zorunda kalacak yukarı doğru, çünkü enflasyon %4, faizler hala çok düşük. Bırakmak zorunda kalacak ve bu da Merkez Bankası'nı inanılmaz bir zarara sokacak. Çünkü zaten Japonya hisse senedi de satın alan bir ülke, ülkedeki bonoların yarısını satın almış, hisse senetlerinin de %7'sini satın almış. Faizlerin artmasına izin verirse bu daha da fazla bunların değer kaybetmesine neden olacak ve Japonya Merkez Bankası'nı müthiş bir zararın içine sokacak. Belki de 200 milyar dolardan daha fazla zarar edecek Japonya Merkez Bankası. İşte piyasaların altına dinamit koydular bölümünü izleyebilirsiniz. Bunları burada anlatmıştık ve merkez bankaları kontrolü kaybediyor bölümünü izleyebilirsiniz Japonya konusunda daha detaylı bilgi almak için. Ve daha da işin ilginci İsviçre Merkez Bankası. Bakın bu Bern'deki İsviçre Merkez Bankası'nın binası. Bern şehrini görme fırsatım oldu arkadaşlar. Hakikaten bir masal şehri diyebiliriz ama dünyaya da burada <laughs> masal anlatıyorlar. Bakın bu haber Ekim tarihli, Ekim 2022 ne diyor? İsviçre Merkez Bankası tarihindeki en büyük zararı açıkladı diyor. Bakalım. Evet, bu İsviçre Merkez Bankası'nın tarihinde yaptığı karlar ve zararlar ta 1998'den beri. Aslında haberde 1907'den beri diyor. Ama biz tabloda son yıllara bakalım. Gördüğünüz gibi bazen kar, bazen ufak tefek zararlar ve hop müthiş bir zarar. Tarihi rekor. Ama ilginç olan ne? Bu tablo da Haziran'a ait. Yani burada zarar 100 milyar dolar bile değil. Oysa Ekim'de açıklanan son verilere göre zarar 143 milyar dolar. 143 milyar dolar İsviçre ekonomisinin neredeyse %18'i. Neredeyse 5'te 1'i. Neden böyle oluyor? Çünkü İsviçre acayip şekilde para bastı ve bu bastığı paralarla bono, hisse senedi ne bulduysa aldı. Kendi ülkesindekiler yetmedi. Gitti Amerikan piyasasından, Nasdaq'tan hisse senetleri aldı. Yani piyasalar yükseliyor falan diyorlar ya, işte QE yapmak etki eder mi borsalara bilmem ne falan filan. Amerika'nın kendi QE'si dolaylı olarak yani bankalar üzerinden etki ediyor. Bu İsviçre Merkez Bankası doğrudan gidip Amerika'dan hisse senedi alıyor. Bastığı müthiş paralarla. Hepimizin aklındaki soru, kardeşim ne olacak ki Merkez Bankası kendi sermayesini yese ne olur? Bakın bu Reuters haberinde bu kadar büyük zarara rağmen diyor banka bir bankruptcy ile yani iflasla karşı karşıya değil. Çünkü diyor para basma etkisi var. Peki İsviçre Merkez Bankası kendisi böyle mi düşünüyor? Bakalım.
İsviçre Merkez Bankası'nın karmaşık bir sermaye yapısı var. Kendisine sermaye sağlama yapısı var. Ama özet olarak şunu söyleyebiliriz. İşte 2021 sonundaki kendi bilanço rakamlarına göre bu zararı karşılamak için, bu müthiş 143 milyar dolarlık zararı karşılamak için kendisinin ayırdığı sermaye şu anda 200 küsür milyar dolar. Gördüğünüz gibi zaten sermayenin yarıdan fazlasını çoktan yemiş durumda ki bu haber Ekim tarihli. Sene sonunda bütün bilançonun sene boyunca ne kadar kaybettiği açıklandığında muhtemelen bu sermayeyi tamamen yemiş olacak. Çünkü Ekim'den sonra bir sürü yine borsalarda düşüş oldu. Bono piyasalarında düşüş oldu. İsviçre Merkez Bankası işte bu karmaşık sistemini anlatıyor kendi web sayfasında nasıl bu 200 milyar dolar sermayeyi sağladığına dair. Çünkü kendi resmi sermayesi çok küçük. 25 milyon frank. Yani 25-30 milyon dolar sadece. 200 milyar dolarlık bir sermayeyi nasıl sağladığını böyle anlatıyor. Sonra en sonunda diyor ki ya madem diyor bu sermayeyi sağlayabiliyorsun ya da sermaye olmasa da negatif sermayeyle de çalışabiliyorsun. Niye sermaye ayırıyorsun ki? Cevap çok ilginç. Diyor ki uzun süre negatif sermayede kalırsak, yani teknik iflas durumunda kalırsak kredibilitemizi kaybedebiliriz diyor. Ve para politikasını uygulayamaz hale gelebiliriz diyor. Para politikasını uygulayamaz hale gelebiliriz ne demek? Yani paramızın değerini koruyamayabiliriz. Müthiş bir enflasyona yol açabiliriz. Merkez Bankası'na kredibilite kaybolursa. Şimdi programın başına dönelim. Ne demiştik? Merkez Bankası'nın, Türkiye Merkez Bankası'nın batmış olması aslında çok da önemli değil. Çünkü sizi asıl etkileyecek olan, asıl kötü etkileyecek olan bu Japonya'nın, işte Avrupa'nın, İsviçre'nin, Amerikan merkez bankalarının batması. Program sonunda bunu tekrar söyleyeceğim. Bunu da Türkiye örneğiyle açıklayalım. Türkiye'deki Merkez Bankası'nın da sermayesi aslında sadece 25.000 TL idi. 1930'da çıkan bir kanunla önce 15 milyon TL'ye yükseltilmiş, 1970'te çıkan ve halen yürürlükte olan kanunla da sadece 25 milyon TL sermayesi var Türkiye Merkez Bankası'nın. Bu çok önemli değildi çünkü yıllar boyunca Merkez Bankası Türkiye'de kar ediyordu. 2013, 2014, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Şurası bakın net kar ve zarar. Gördüğünüz gibi hepsi artıda. En son 2020'de 45.9 milyar TL kar etmiş. Bu parantez içindekiler ne? Aslında negatif demek bu parantez içindeki. Bakın şurada loss parantez içinde, yani zarar. 2021'de ise Merkez Bankası 20 milyar TL'den fazla zarar etmiş. Yani zaten teknik olarak <laughs> iflas etmiş TCMB. Peki biz bunun haberini bile duyduk mu? Ya bilmiyorum, ben rastlamadım. Çok da Türkiye'yi takip etmediğim için belki rastlamadım ama Türkiye Merkez Bankası'nın iflas etmesi bize ne olarak yansıdı? Müthiş bir enflasyon olarak yansıdı. İşte İsviçre Merkez Bankası da diyor uzun süre biz negatifte kalırsak diyor böyle Türkiye gibi müthiş bir enflasyonla karşılaşırız. Para politikasını uygulayamaz hale geliriz diyor. Aynı şekilde Avrupa Merkez Bankası da 29 Kasım'da çıkan bir Reuters haberine göre Diyor ki biz de müthiş zararla karşılaşabiliriz ama şu anda ne kadar kar ediyoruz, ne kadar zarar edebiliriz ya da bunun karşısında ne kadar sermayemiz var. Koca haberde bunlarla ilgili tek rakam yok. Her zamanki Merkez Bankası davranışı, her şeyi saklayalım. Belki de çoktan zarardalar da. Merkez bankaları zarar edip kendi sermayelerini eritip teknik iflas durumuna düşerlerse ne için endişe etmeliyiz? Yani Türkiye'de ya da başka bir yerde Merkez Bankası iflas ederse ne olacak? Kapanacak da bütün çalışanlarını işsiz mi bırakacak ya da bankalara servis vermeyi mi durduracak? Hayır, elbette böyle bir şey olmayacak. Ama şöyle bir şey olacak. 1998'de arkadaşlar Long Term Capital Management diye bir firma vardı. Bir hedge fund. Nasıl bugün şimdi ben anlatıyorum. Hala arkadaşlarımızın çoğunluğu bana şu anda inanmıyordur. Merkez bankalarının iflas etmeyeceğini, etseler bile bunun hiçbir anlamı olmayacağını düşünüyorlardır. İşte bu Long Term Capital Management için de 1990'lı yıllarda aynen bu düşünülüyordu. Bu şey gibi, Titanic gibi asla batmayacak, sürekli kar edecek bir hedge fund olarak düşünülüyordu. Niye? Çünkü kadrosunda Nobel'li iktisatçılar vardı ve müthiş algoritmalar kurmuşlardı. Bilgisayarlarla piyasalarda işlem yapıyorlardı. Bu fon kesinlikle batmaz deniliyordu. Acayip de karlar yazmıştı. Sonra ne oldu? 1998'de yine bir piyasa kriziyle Rusya vesaire çöktü ve bunun dalga etkisiyle Long Term Capital Management'a geldi, bu vurdu ve Long Term Capital Management bütün dünya piyasalarını batıracak noktaya geldi. O kadar herkes güveniyordu ki buraya. Peki bir hedge fund battı. Bunu kim kurtardı? O zaman Merkez Bankası Başkanı Greenspan de Wall Street bankalarını çağırdı. Atın 3-5 dedi. O zaman yaklaşık 4 milyar dolarlık bir kurtarma paketiyle bu hedge fonu tasfiye ettiler ve bütün dünya piyasalarını kurtardılar. O zaman yaşı yetenler bu işi duymamışlardır bile. Ama şöyle bir şey oldu. 1998'de tek bir hedge fonu, dünyayı batırma noktasına gelen tek bir hedge fonu Wall Street kurtardı. 2008'de ne oldu? Bu sefer Wall Street battı. Yani buna bir emlak krizi falan diyorlar arkadaşlar ama 2008 aslında bütün finansal sistemin battığı bir krizdi. Lehman Brothers sadece Bear Stearns batmadı ki, onlarla beraber domino etkisiyle nasıl Long Term Capital Management bütün dünyayı batıracak hale geldi. Bunlar da Lehman Brothers ve Bear Stearns battıktan sonra aslında bütün dünya bankaları batma noktasına geldi. Long Term Capital Management'ı Wall Street kurtarmıştı. Wall Street batınca onu da merkez bankaları kurtardı. Buradaki borçları kendilerine transfer ettiler. 200 yılda bastıkları paranın 8-9 katını bastılar dediğimiz bu. Wall Street'in borçlarını, yüklerini merkez bankaları yüklendi. Şimdi bu merkez bankaları da batma noktasına geldi işte arkadaşlar. Bu sefer onları kim kurtaracak? Merkez bankaları batıyorsa onların arkasında devletler var. Devletlerin arkasında kim var? Ta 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 siz varsınız. Devletler nereden para kazanıyor? Vergilerden. Merkez bankaları battığında devletler bunu kurtarmak zorunda kalacak ve aslında siz kurtarmak zorunda kalacaksınız. Şu anda bu Amerika'nın geniş tanımlı para arzı M2, Merkez Bankası parası değil, bütün para arzı.
Bu Merkez Bankası para arzları piyasanın %5 ila 10'unu oluşturur. Geri kalanı banka kredileriyle birlikte oluşur. Bunun içinde merkez bankalarının ürettiği para da var. Hepsi sürekli artar. Artmıyorsa büyük sıkıntı vardır. Bakın şurada 2008 krizinde bir ara hafif sanki düşüyor gibi oluyor. Şu anda ne oluyor? İşte Fed'in müthiş daraltma politikası nedeniyle tarihte görülmemiş bir şekilde Amerikan para arzı daralıyor. Türkiye'ye bakalım. Türkiye'de de bu hadise yaşandı. Bakın hafif bir daralma oldu. Sonra bizim Merkez Bankamız ne yaptı? Roket gibi para bastı. İşte Amerika'da da olacak olan, Avrupa'da da olacak olan, Japonya'da da olacak olan bu. Şu anda daralma 2023 yılında en geç ikinci yarısında diyorum bir resesyon, yani çöküş, ekonomik aktivitede çöküş, işsizlikte artış, borsalarda düşüş, büyük düşüşler getirecek. Belki bir piyasa krizi de getirecek. Yani bir anda bunlar olursa 2020 Mart'ta ya da 2008'de olduğu gibi bir anda bir borsa çöküşü, piyasa çöküşü meydana gelirse kriz de meydana gelecek. En geç 2023'ün ikinci yarısı. Birinci çeyreğinde de olabilir, ikinci çeyreğinde de olabilir. En fazla diyorum ikinci yarısı. Bu olduğu zaman merkez bankaları tekrar bu sefer roket gibi, Türkiye'nin <laughs> yaptığı gibi örnek önümüzde, roket gibi para basmak zorunda kalacaklar. Şimdi biz Türkiye'de acayip bir enflasyonla karşılaştık. Alım gücümüz mahvoldu ve bu şu anda bizi etkiliyor, evet, ama dünyanın geri kalanı iyi olursa dünyaya mal satma şansımız var, şu var, bu var. Her tarafta alım gücü henüz erimiyorsa ama her tarafta Türkiye kadar alım gücü eriyorsa o zaman ne olacak? İşte asıl tehlike bu arkadaşlar. Yani bütün dünyanın Türkiye'leşmesi ya da Venezuela'laşması ya da Arjantinleşmesi. Elbette bu kadar yüksek enflasyon olmayabilir Amerika'da, Avrupa'da, Japonya'da ama oralarda enflasyonun %10, 20, 30, 40, 50'ye çıkması bile inanın sizin şu anda Türkiye Merkez Bankası'nın batması ya da Türkiye'de enflasyonun %180'lere tırmanmış olması, piyasada hissedilen enflasyonun bu olaylardan çok daha kötü etkiler. Çünkü alım gücünüz inanılmaz bir şekilde erimeye başlayacak demektir bu sefer. Çünkü Türkiye'nin dışarıdan da bir kazanım elde edemeyeceği bir durum ortaya çıkar. Bunun sebebi de şu: 1971'e kadar, şu 1913-71 arasında bütün dünya para birimleri dolara endekslendi. Dolar da o zaman sabit bir fiyattan altına endeksliydi. Ama 1971'de bu dolar altın bağı kopartıldıktan sonra hem dolar sınırsız bir para haline geldi hem de bütün dünya para birimleri dolara endeksli olduğu için hepsi de sınırsız paralar haline geldiler.
Tarihte bu ilk defa oldu. Bütün dünya para birimlerinin altından bağımsız, sınırsız üretilebilen paralar haline gelmesi. Ondan önce tarihte mesela Osmanlı'da enflasyon olduğu zaman bu Osmanlı'yı ilgilendiren bir konuydu. Ya da Roma'da enflasyon olduğu zaman Roma'yı ilgilendiren bir konuydu. Çin'de para sistemi çöktüğü, enflasyon olduğu zaman bu Çin'i ilgilendiren bir konuydu. Ama tarihte ilk defa 1971'de Amerika dolarla altının bağını kopardıktan sonra bakın bu enflasyon, kendi enflasyonu hem roket bir şekilde arttı hem de bütün dünyayı bir sınırsız para deneyinin içine soktu. Ve biz bu hikayenin artık sonlarına doğru geliyoruz. Tekrar ediyorum, 1998'de tek bir hedge fon bütün dünyayı batma noktasına getirdi. Bunları Wall Street kurtardı. 2008'de de bütün Wall Street batma noktasına geldi. Bunları merkez bankaları kurtardı. İşte bu bölümde delilleriyle ortaya koyduğum gibi işte Türkiye gibi bazı ülkelerde başlamış ve bu yakında büyük merkez bankalarına da gelecek. Zaten rakamlar ortada. Bütün merkez bankaları batma durumuna gelecek ve bu sefer herkes bu merkez bankalarını kurtarmak zorunda kalacak. Bu ne demek? Merkez bankaları Türkiye'nin yaptığı gibi inanılmaz roket bir şekilde para basacak demek arkadaşlar. Yani 2023'te artık bu resesyon ya da kriz ne zaman gelirse ondan sonra merkez bankalarının tepkilerine bakacağız. Şu anda merkez bankaları diyor ki biz geçmişte kriz gelir gelmez para basmaya başladık, faiz indirmeye başladık. Bu hataydı. Amerikalı FOMC üyeleri bunu açık açık söylediler. Artık böyle yapmayacağız. Uzun süre faizleri yüksek tutacağız diyorlar. Eğer bunu yaparlarsa merkez bankaları daha da feci bir şekilde zarara girer, faizler yüksek kalırsa. Piyasa diyor ki 2023'te sen krizle karşılaşacaksın ve mecburen faiz indireceksin, para basmaya başlayacaksın. Piyasalardaki fiyatlamalar böyle. Piyasa mı bu işte doğru çıkacak? Merkez bankaları verdikleri sözü tutacaklar mı? Kanalda takip etmeye başlayacağız. Ama ne zaman merkez bankaları tekrar para basmaya başlar? Bu sefer eskisinden de fazla, yani 2020'deki hızdan da daha fazla bir şekilde para basacaklar ve helikopter money, helikopterden para atma dediğimiz olay olacak. Her yerde herkese pandemiyle birlikte başladı biliyorsunuz. Yurt dışında çok fazla oldu. Herkese kurtarma çekleri, işte işi zarar görenlere para, hatta bugün enflasyonu durdurmak için yeni harcama paketleri açıklıyor bütün dünya. Ya enflasyon zaten piyasada fazla para olmasından kaynaklanıyor. Sen daha fazla borç ve daha fazla para harcayarak enflasyonu durduracağını ya da enflasyona etkilenenlere bir katkı sağlayacağını düşünüyorsun. Bütün dünyada merkez bankaları tekrar para basmaya başladığında şu anda düşüyor, görüyorsunuz daralma. Bu roket yapıp burayı aştığında inanılmaz bir şekilde para basılacak ve herkese para dağıtmak durumunda kalacaklar. Bu 2023'ün ikinci yarısında işte kriz olursa merkez bankaları Dediklerinden vazgeçerse olabilir. Dediklerini yaparlarsa, faizleri uzun süre yüksek tutarlarsa 2024'ün içine sarkabilir tekrar para basmaya başlamaları. Ama çok büyük bir ihtimalle artık 2025 itibariyle bunun etkisini görmeye kesin olarak başlamış oluruz. Ne olacak? Bu kadar çok para basıldığı zaman, havadan herkese para yağdığı zaman doların ve bu sınırsız paraların karşıtı olan altın, gümüş ve bitcoin arkadaşlar tıpkı 2020'de, 2021'de yaptığı gibi yine inanılmaz rekorlar kıracaklar. O zamana kadar piyasalarda ne olur? Yani 2023 içinde de bunlar yükselişler yapabilirler mi? Çeşitli teoriler var. Düşüş de olabilir, ciddi düşüşler de olabilir, ara ara yükselişler de olabilir. Bunları takip etmeye devam edeceğiz. O yüzden bize kanala hala abone olmadıysanız YouTube kanalımıza mutlaka abone olun ve şuradaki zil işaretinden bildirimleri açın. Videoları beğendiyseniz ve buradan bir şeyler öğrendiğinizi düşünüyorsanız bunları mutlaka sevdiklerinizle kendi sosyal medyanızda paylaşın. Bize videolara yorum yazın. Beğeniyorsanız videoyu like, beğenmiyorsanız dislike atın ve eğer piyasaları bizimle birlikte takip etmek istiyorsanız 2023 ve devamında sadece YouTube'da değil özellikle Twitter'da da beni takip edin. Çünkü bazen video çekecek zaman olmuyor ve bazı önemli açıklamaları Twitter'dan da sizlerle paylaşıyorum. Özellikle sağlığınıza dikkat edin, finansal sağlığınıza da dikkat edin. Kendinize iyi bakın. Hepiniz hoşça kalın.